Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethiren ile yevmiddin. Değerli kardeşlerim, cenaze hakkındaki dersimize devam ediyoruz. Birinci mesele, vefat eden kişi kabre konulduğu zaman sünnet olan kabir kapatıldığı zaman kabrin toprağı yitilerek kapatılması. Yitilerek, yani alıp sonradan dökülerek değil de yitilerek kapatılmasıdır. Bu da dört mezhebin görüşü. Müslim'de geçen Amr ibn As'ın hadisinde Amr ibn As radıyallahu teala anhu diyor ki: فَاِذَا دَفَنْتُمُونِ فَشَنُّوا عَلَيَّ التُّرَابَ شَنَّا. Diyor ki beni <clears throat> defnettiğiniz zaman toprağa yiterek kapatın diyor. Dolayısıyla sünnet olan toprağa yiterek kapatılması, alıp da yukarıdan dökülerek değil. İkinci mesele, <clears throat> sünnet olan her kişi, orada bulunan herkesin 3 defa toprağı eline alıp, yani eliyle, iki eliyle toprağı alıp 3 defa kabire atmasıdır toprağa. Ölünün kafa tarafından, baş tarafından 3 defa iki eliyle toprağı alıp kabire atmasıdır. Çünkü Ali radıyallahu teala anhu Zeyd İbnül Mukaffef vefat ettiğinde kabrine 3 defa atmasını teşvik etti oradaki insanlara. Ve bu sünneti yerine insanlar getirmesi için kabirde olan insanların 3 defa eliyle attıktan sonra biraz uzaklaşıp arkaya doğru gidip diğer insanlara fırsat vermeleri için biraz arkaya doğru gitmesi gerekir. Yani bütün insanların toprağa 3 defa eliyle atması için insanlara fırsat verilmesi gerekir. Kişi defnedildikten sonra <clears throat> sünnet olan definden sonra ayaktayken o vefat eden kişiye dua edilmesidir. Elini kaldırıp, onu da sonra göreceğiz. Dua edilmesidir. Bu da dört mezhebin görüşü. Uthman radıyallahu teala anhu diyor ki: Kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem izâ feraga min defil meyt vakafe aleyh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem definden sonra kabirde dururdu ve derdi ki: İstagfiru li ahikum fe innehu'l ana ves'elu lehu't tesbit fe innehu'l ana yus'al. Kardeşiniz için istiğfar talep edin.
Ve onun sabit kalabilmesi için Allah'tan talep edin. Çünkü o şu an sorgu içinde. Ve bu dua ayaktayken yapılması sünnettir. Bu hadiste olduğu gibi ve aynı şekilde Ali ve İbn Abbas gibi ve diğer sahabelerden bu sabittir. Ve <clears throat> kişi defin edildikten sonra bir devenin kesilip sonra eti de insanlara dağıtıldığı miktar durmak sünnettir. Çünkü Müslim'de geçen Amr ibn el-As'ın hadisinde Amr ibn el-As diyor ki "Feşennu aleyye turabe", deminki hadiste bana toprağı yiterek defnedin beni. "Thumma aqimu havle kabri kadra ma tunharu cezurun ve yukassamu lahmuha ve yukassamu lahmuha." Sonra benim kabrimde devenin kesilip fakirlere, insanlara dağıtıldığı miktar benim kabrimin üstünde durun. Dolayısıyla definden sonra kişi, insanların orada durup, hele hele akrabaları ve yakınları orada durup bir deve kesilip eti dağıtıldığı miktarca durup o vefat eden kişiye dua etmesi sünnettir. Ve kişi orada dua ettiği zaman yani duaya hırslı olması gerekir. Çünkü o an definden sonraki vefat eden ölü o an sorgu ve sual içinde. Ve dua şüphesiz ki ölüye faydası vardır. Eğer ölüye faydası olmasaydı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölüye dua edilmesini emretmezdi. Dolayısıyla ölüye fayda var ki duayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem emretti. Yani diyemeyiz kişiye sadece kendi amelleri fayda verir. Tamam, bitti. Hayır, öyle değil. Eğer sadece kendi ameli fayda verseydi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua etmemizi emretmezdi. Ve duanın maalesef önemini birçok insan bilmiyor değerli kardeşlerim. Dua kaza ve kaderi dahi def eden bir sebeptir. Ve duayı hafife almamak gerekir. Çünkü dua kabul olmasa dahi, senin yaptığın dua kabul olmasa dahi dua haddi zatında bir ibadettir. Yani elini Allahu Teala'ya kaldırıp Allahu Teala'dan bir şey istemen, Allah o senin duanı kabul etmese dahi o Allah'tan istemen haddi zatında ibadettir. Sana sevap olarak yazılır. Dolayısıyla Allahu Teala'ya ne kadar dua edersen o kadar sevap yazılır. Velev ki Allahu Teala duanı kabul etmese dahi.
Ve bu duayı özellikle salih insanların hazır olması, salih insanların da dua etmesi önemlidir. Çünkü salih insanların dualarının kabul olunması daha evladır. Allahu Teala buyuruyor ki: "Wasbir nefseke ma'allezine yed'un rabbahum bil gadati vel aşiyyi yuridun vechhe." Sabah ve akşam Rablerine dua eden, Rablerinin rızası için Rablerine dua eden insanlarla birlikte sabret. Onlarla birlikte ol. وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Gözünü onlardan, yani dünya hayatının zineti istemek için gözünü onlardan ayırma buyuruyor Allahu Teala. Dolayısıyla kardeşlerim, özellikle salih insanların, Allahu Teala'yı hiçbir şeyde şirk koşmayan insanların o vefat eden kişiye dua etmesi mühimdir. Fakat bu demek değil ki sadece salih insanların duası kabul olunur. Hayır. Salih belki de senin duan kabul olunur. Belki de başkasının dua kabul olunur. Belki de salih insan, salih kendi zatında salih olsa dahi o an dua esnasında başka şeyleri düşünüyordu. Yani kalbi hazır değildi. Ama sen o an yani samimiyetle dua ediyordun. Ve Allahu Teala'ya ısrarla dua ediyordun. Belki senin duan kabul olunur. Onun için <clears throat> kimin duasının kabul olunacağı belli olmaz. Hele hele salih insandır diye kesin duası kabul olunur diye bir kaydı yok. Hatta bizim birimiz salih birisini överken Allah Resulü diyor ki birisini överken deyin ki ahsibuhu kezalik vallahu hasibuhu ve la uzekki alallahi ahada. Yani ben bu kişiyi salih olarak biliyorum, iyi olarak biliyorum. Ahsibuhu kezalik, öyle zannediyorum. Vallahu hasibuhu, Allahu Teala onu hesaba çekecek. Ve la uzekki alallahi ahaden. Allah kimseyi Allahu Teala'ya temize çıkarmam. Çünkü belki de yani zahiren o salihtir ama batinen belki salih değildir. Yani tarikatçılar ve tasavvufçular gibi şeyhlerini ve bir takım insanları salih görüp de onları kesin cennetlik olarak görmek veyahut da onlardan medet ummak, onlardan kıyamette medet umarak onlara tevekkül etmek, onlara itimat etmek ehl-i sünnetin inancından değil. Bilakis ehl-i sünnet zahiren bir kişiyi salih olarak bilirse onun için ümit ederiz cennetlik olacağına dair ama kesin bir şey söyleyemeyiz. Ve bir kişiyi övdüğümüzden de kimseyi kesin olarak cennetlik olarak göremeyiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cennette müjdelediği sahabeleri hariç. Ve deriz ki övdüğümüz zaman onu salih olarak biliyorum. Allahu Teala onun hesabını verecek, hesaba çekecek. Allahu Teala kimseyi Allahu Teala'ya karşı temizlemem.
Naam. <clears throat> Bu dua defin esnasında, definden sonra eli kaldırılır mı dua ederken? Naam, eli kaldırılabilir. Kaldırabilirsin de kaldırmayabilirsin de. Fakat elini kaldırdığın zaman bunda hiçbir beis yoktur. Şeyh bin Baz ve Ütheymin'in dediği gibi. Peki bir kişi dua etse diğerleri de bu duaya amin derse bu caiz mi? Naam, Şeyh bin Baz rahimullahu teala diyor ki bu da caizdir. Bir beis yoktur. Definden sonra bir kişi dua edip diğerlerinin amin demesinde tabi sesli ya bağırarak değil de hafif bir şekilde bir kişinin dua edip diğerlerinin amin demesinde bir beis yoktur. Fakat bunu adet ve adetmiş gibi göstermek caiz değildir. Yani şöyle, her definden sonra ille bir kişi dua edip diğerlerinin amin demesi bu sünnettir, bu olmazsa olmaz diye böyle yapmak caiz değildir. Şu an bazı yerlerde yapıldığı gibi definden sonra bir kişi dua ediyor, hepsi amin amin. Yani bu sünnettir, bundan başkası yapılmaz zannediyorlar. Bu yanlış. Bilakis kişi bazen bu adet ve örf bu yapmadan bazen bir kişi dua edip diğerlerinde amin demesinde bir beis yoktur. Ve bu dua esnasında kıbleye mi dönülür veya kabre mi dönülür? İkisi de caiz. Yani definden sonra kişinin dua etmesi isterse kabre dönür, elini açıp o kabre doğru Allahu Teala'ya dua eder. İsterse de kıbleye döner. Bir beis yoktur. Şeyh bin Baz rahimullahu teala'nın dediği gibi. Hatta hadisin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki وَاسْتَغْفِرْ لِأَخِيكَ وَاسْتَغْفِرُوا لِأَخِيكُمْ وَاسْأَلُوا لَهُ التَّثْبِيتَ فَإِنَّهُ الْآنَ يُسْأَلْ. Kardeşiniz için istiğfar edin. Onun için sebat dileyin. Çünkü o şu an soruluyor. Hadisi zahiri insanlar o an definden sonra kabrin etrafında ve kabrin etrafını sarmış. Bu hadisin zahiri kabrin etrafında dua ediyorlar. Dolayısıyla kabre dönerek de dua edilmesinde o an, o defin esnasında bir beis yoktur. Kıbleye de dönse de dua etse de ikisi de caizdir. Naam. Başka bir mesele kardeşlerim, <clears throat> telkinül meyyit dediğimiz definden sonra vefat eden kişiyi telkin etmek.
Bazı insanlar kişi vefat ettikten sonra kabrin önünde duruyor ve diyor ki ey fulan, de ki Rabbin Allah, Nebim Muhammed, dinim İslam de meleklere. Buna telkinul meyyit, ölen kişiyi telkin etmek deniliyor. Şimdi biz daha önce gördük, kişi vefat ettiği esnada ölüm yatağındayken buna telkin etmek bu sünnettir. Bunda ittifak vardır. Fakat definden sonra bu kişiyi telkin etmek caiz mi caiz değil mi? İlim ehli arasında ihtilaf vardır. Bazılar diyor ki definden sonra telkin etmek sünnettir, mustahaptır diyorlar. Bu da İmam Ahmet'ten bir rivayet. Bazıları da diyor ki definden sonra ölüyü telkin etmek mubahtır diyorlar. Bu da İmam Ahmet'ten diğer bir rivayet ve bu rivayeti Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah teala seçiyor. Mubahtır diyor. Çünkü bu bir ibadet değil. Sadece ölüyü ne demesini hatırlatmaktır. Ona yardımcı olmaktır ama kendi hattı zatında bir ibadet değildir. Dolayısıyla mubahtır diyor Şeyhülislam İbn Teymiye ve İmam Ahmet'ten bir rivayet. Diğer bir görüş ise, üçüncü bir görüş ise bu vefat ettikten sonra ölüye telkin etmek bidattır diyorlar. Bu da bu zamandaki muasır alimlerin çoğunun görüşü. Şeyh bin Baz ve Şeyh Üseymin'in görüşleri olduğu gibi. Şimdi konu hakkında Ebu Umame radıyallahu teala anhu'dan bir hadis var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat eden kişiye bir ölüye telkin et dediği definden sonra. Fakat bu hadis zayıftır. Bu hadisi Şeyhülislam İbn Teymiye, İbn Salah, Nevevi, İbn Muflih, hatta Suyuti diyor ki ittifakla bu hadis, hadis ehlinin ittifakıyla bu hadis zayıftır. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den herhangi bir hadis sabit değildir. Fakat Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah teala Mecmu'l Fetavasında vefat eden kişiyi definden sonra telkin etmenin sahabeden iki kişiden sabit olduğunu diyor. Bu da Ebu Umame ve Vathil İbnül Esqa. Vathile İbnül Esqa'den sabit diyorlar. Fakat Şeyhülislam İbn Teymiye bu iki sahabiye azvetmesi İbn Teymiye'den önce hiçbir alimin bu iki sahabiye azvettiğini görmedim. Sadece İbn Teymiye'yi gördüm. Ve Bu sahabenin, iki sahabenin eserinin senedini aradım fakat senedini de bulamadım. Mektebe Şamile'de aradım, diğer kitaplarda aradım, bulamadım. Ala kulli hal Nevevi rahimullah bunun mustahap olduğunu diyor. Definden sonra telkinin mustahap olduğunu diyor ve Amr ibn As'ın hadisini delil getiriyor. Amr ibn As radıyallahu teala anhu diyor ki deminki hadiste ثُمَّ أَقِيمُوا حَوْلَ قَبْرِي قَدْرَ مَا تُنْحَرُ جَزُورًا وَيُقْسَمُ لَحْمُهَا. Deminki hadiste olduğu gibi sonra benim kabrimde durun ve bir devenin kesileceği ve etleri dağıtılacağı miktarınca durun. Hatta este'nise bikum, ta ki sizinle unsiyet bulayım. Ve entazira mâzâ uraci'u bihi rusule rabbi, ve bakayım Allahu Teala'nın elçilerine, yani melekleri kastediyor, elçilerine ne cevap vereyim diye. Şimdi bu hadis Amr ibn al-As'ın bu eseri Müslim'de geçiyor. Bu hadisin sonunda hatta estenise bikum, sizinle unsiyet bulayım ve Allah'ın elçilerine ne cevap vereyim diye bakayım diyor. Şimdi burada ne cevap vereyim? Demek ki insanlar siz orada olduğunuz zaman ve bana telkin getirdiğiniz zaman Allahu Teala'nın elçilerine nasıl cevap vereceğimi bilirim manasında olduğunu diyor Nevevi rahimullahu teala, bunu delil getiriyor. İbn-i Kayyim rahimullahu teala da bu definden sonra telkini İmam Ahmed'e nispet ediyor, azvediyor. Ve İmam Ahmed'in bunu mustahap olduğunu diyor. Ve diyor ki İmam Ahmed dedi ki diyor el amelu aleyhi, yani insanlar bununla amel ediyor dedi diyor. Yani sanki bütün İmam Ahmed'in zamanında bütün insanlar bununla amel ediyor diyor. Lakin yani İbn-i Kayyim'den önce İmam Ahmed'e bunu nispet edeni görmedim. Hatta İbn-i Kudame rahimullah El-Mughni isimli kitabında diyor ki İmam Ahmed'den yani İmam Ahmed diyor ki İmam Ahmed bunu kimseye kimse İmam Ahmed'e bu sözü nispet etmedi diyor. Hatta diyor ki İmam Ahmed rahimullahu teala diyor ki bunu ilk yapanlar Şam ehli. Tabiinden bazıları yapmış. Damre İbnül Habib gibi ve Şam ehlinden varit diyor bu. Yani ondan önce Şam ehlinden önce kimseden varit değildir diyor.
Ala kulli hal, demin dediğim gibi bu zamandaki alimlerimizin çoğu buna bidat diyor. Fakat yapana da böyle sanki büyük bir şeymiş gibi diye bakmak veyahut da yapanı da bidatçı diye ilan etmek doğru değil. Çünkü bu İmam Ahmet'ten, Hanbelilerin çoğu İmam Ahmet'ten sabittir diyorlar. Hatta İmam Ahmed mustahaptır diyor. Diğer bir rivayete göre mubahtır diyor. Şeyhülislam İbn Teymiye de mubahtır diyor. Onun için bunu yapana bidatçıdır gözüyle bakmak doğru değildir. Naam. <clears throat>